Beşiktaş'ın çiçeği burnunda teknik direktörü Sergen Yalçın, Ole Gunnar Solskjaer'in bıraktığı enkazla Alanyaspor deplasmanına çıktı. Beklediği en azından şans galibiyeti, biraz istek belki heves ya da en kötü bir beraberlikti. bir sekiz Ancak Beşiktaş hiç de üst düzey bir takım olmayan Alanyaspor karşısında iki ila sıfırla net bir yenilgi aldı. Maçı kazanmaya hiç yakın olmadı. iki sekiz gerçekleri söyledi, umut verdi. Sergen Yalçın da maçtan sonra pek çok itirafta bulundu. İçimizi karamsarlık kapladı. İşimiz kolay değil, üç bölü sekiz, ama siyah beyazlılara son şampiyonluğu kazandıran Yalçın'ın buna rağmen kendine olan güveni görülmeye değerdi. dört sekiz on beş gün sonra daha iyi takım göreceksiniz. Çok yapılacak iş var. Biz bunları yaparız, sorun değil. Bir süre zarfında birçok şeyi değiştirebiliriz. beş sekiz Yalçın'ın bahsettiği süre ne kadar? Sergen'in maç sonu açıklamalarında en dikkat çeken ifade ise, çok ciddi bir zaman lazım oldu. Bu zaman ne kadar, on beş gün mü, bir ay mı, üç ay mı, altı, sekiz Beşiktaş Teknik Direktör bu soruya bir cevap vermeli. Çünkü önümüzdeki on beş günde milli maç arası nedeniyle Süper Lig yok. Eylül sonuna kadar Başakşehir, Göztepe, D, Kocaeli ve sonrasında beş Ekim'de Galatasaray, D, derbisi var. yedi. Başkan ya B A T A C A yumuşak G I Z mesajı, Başkan Serdal Adalı, istersen Alanyaspor maçından sonra göreve başla demesine rağmen Yalçın'ın, kaybedecek bir dakika bile yok sözlerinin nedeni basın toplantısından sonra çok daha net olarak anlaşıldı. sekiz sekiz Başkan Adalı ilk maçtan milli araya moralsiz girme tavsiyesine Yalçın, ya bu cendereden hep beraber çıkacağız, ya batacağız cevabı verdi.